Gel. Gel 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 bebeğim gel. Gel. Gel yanıma gel. Gel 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 gel. Gel tamam. Kaçma kaçma gel. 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 Gel gel. Gel buraya. Çık çık. Çık. Ali. Ali. Gel. Gel buraya. Ali gel, kedi yanacak. Gel şu kediyi alalım. Gel gel gel, ver şu makineyi bana ver. Koş, kedi kedi orada orada orada.
Nerede kedi var?
Yanıyor, bağırıyor, hadi.
Bırak bırak bakayım.
Al. Al şunu al.
Nerede abi?
Abi içeride bak, burada bağırıyor hayvan ya.
Gel.
Al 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 al.
Gel. Gel. Gel.
Al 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 çabuk çabuk çabuk.
Gel.
Al. Al uzaklaş çabuk çık.
Tamam gel.
Çık.
Al.
Hadi çık. Çık çık kaç. Ali koş.
Optik alan yanıyor.
Koş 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 koş. Al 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 gitmesin. Ali yakala.
Gel.
Ali yakala. Ali git yakala şunu. Yakala yakala. Yakala, bırakma onu.
Gel abi.
Koy arabanın içine. Koy arabanın içine. Koy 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 koy.
Gel.
Koy bizim arabanın. Tamam. Tamam kalsın.
Hadi abi.
Kalsın tamam gel.
Hayır, hayır, hayır.
Gel gel gel.
Gel. Gel tamam gidiyoruz.
Tamam tamam.
Tamam kurtulduk tamam.
Tamam bir tanem geçtik.
Aferin sana tamam. Çok korkmuş abi.
Evet aynen.
Korkmuş. Tamam tamam. Tamam. Tamam hayır. Gel pis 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 pis. Aferin sana.
Su varsa su versene hayvana. Var mı kap kap.
Abi dur. Merhaba Tuğba Hanım, ben Anadolu Ajansı muhabiriyim. Ali, Ali Ballı ismim. Merhaba, şimdi biz Ören'de e, bir yangını görüntülüyorduk. Yangın sırasında bir kedinin evde mahsur kaldığını gördük bahçesinde. E, hayvanı kurtardık ama e, kime teslim etmemiz gerekiyor acaba? Sizi numaranızı verdiler ama. Biz Ören'deyiz. Tamam oldu, bekliyoruz. Teşekkürler, sağ olun. Evet, hayvanı kurtar. Hayvanı kurtardık ancak burasında tehlike devam ettiği için e, salmıyoruz. Yetkili birilerine ulaşmaya çalışıyoruz. Hayvanı sağ salim teslim edelim diye.
Kime, kime teslim edelim? Mustafa. Mustafa, Mustafa bu arada. Gel. Abi Mustafa'nın numarası. Abimize teslim edelim.
Hadi kolay gelsin.
Abi yukarıda siteden al.
Onlar en yakın yerleşim.